Dünyada sanayi devrimiyle birlikte sabun üretimi oldukça hız kazanmaya başlamıştır. Kimyasal maddelerle temizleyici olarak sabun uzun yıllar boyunca kullanılmıştır. Peki kimyasal madde kullanılmadan sabun üretimini gerçekleştirmek mümkün mü? Trakya Üniversitesi'nde meyve ve Osmanlı kokularının birlikte karışımıyla doğal bir sabun üretildi. Üstelik yapılan testlerde de alerjen potansiyellerinin olmadığı görüldü. İşte bu doğal sabunumuzu sizlerle paylaşıyoruz.
Trakya Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Farmasötik Teknoloji Anabilim Başkanı Doçent Doktor Gülşah Gedik, Osmanlı mirası hediyelik meyve sabunlarından ilham alarak kimyasal barındırmayan sabun üretti. Gedik, Edirne'de 17. yüzyılın ortalarında bazı evlerde hamur kıvamına getirilen misk, amber ve gül kokuları karıştırılarak meyve şekli verilen, daha sonra güzel kokulu süs eşyası olarak yayılmaya başlayan sabunları günlük kullanılabilir halde üretmek için proje hazırladı. İlgili geliştirme çalışmaları da yapıldı. Yapay koku içermeyen sabunların kokularını daha kalıcı hale getirmek, gerçek görünümlerinde hazırlamak için laboratuvar çalışmaları devam ederken Trakya Sabunu adıyla da satışa çıkacak. Osmanlı'dan günümüze gelen meyve ve sebze şeklinde hazırlanan, güzel kokulu süs olarak kullanılan sabunlar olduğunu belirten Gedik şunları kaydetti.
Sabunları ilk gördüğümde bu kadar güzel bir fikri neden gerçek meyve ve sebzelerle yapmayalım diye düşündüm. Çünkü hepimizin bildiği gibi meyve ve sebzelerin içerisinde kendiliğinden dozları çok iyi ayarlanmış polifenol, mineral ve vitaminler var. Bunların cilt sağlığını da artıracak bir şekilde bir sabun formülasyonunun içerisinde neden olmasın diye düşündüm. O yüzden 2015 yılında bir patent başvurusunda bulundum. Bu 2020 yılında sonuçlandı. Edirne mis meyve sabunlarının yeniden formülasyonlarının üretimleri yöntemi isimli bu aldığımız patentte yaptığımız çalışmalar aslında meyve ve sebzenin tamamen kendisinin o sabunda kullanılmasıydı. Şu şimdi çok basit bir şekilde gördüğünüz, örneğin burada içinde bir bütün domatesin olduğu oldukça sıradan bir kalıba döktüğümüz zeytinyağından elde ettiğimiz sabunlar bulunmakta. Bunların içinde domates nasıl peki var? Bu koskoca bir domates küçük bir kalıbın içinde derseniz de bu üretim yöntemimize gizli. Burada yaptığımız şey bitkileri en uygun hangi meyve veya sebzeyi kısaca bitki olarak bahsedersek bunu Ekstre ettikten sonra kabuğuyla beraber daha sonra püskürtmeli kurutucu dediğimiz bir cihazın içine koyup bu şekilde tamamen suyundan arınmış ama o anki o olgun meyvenin kendi olabildiğince kokusunu ama bütün rengini olabildiğince ve dokusunu, maddelerini suyuna uzaklaşmış. Dolayısıyla uzun süre saklanabilir, biçimlendirilebilir. Tekrar suyla bir araya geldiğinde de aynı özelliklerini mümkün olduğunca değişmeden gösterebilen bir hale koyabiliyor bu cihaz bizim için.